Merhaba arkadaşlar, ben Murat Göksu. Bu videomuzda elektrikli bisikletlerin tekeri patladığı zaman ben nasıl tamir yapıyorum sizinle paylaşmak istedim. Siz de çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Arabamın tekeri patladığı zaman fitil almıştım ben. Fitil kullanıyordum. Aynı sistemi neden motoruma kullanmayayım diye düşündüm. Yaptım. Fitil biraz büyük geliyor motorlara. Ben de onun yerine çuvaldız aldım. Fitili biraz küçülterek çuvaldızın içinden geçirip bisikletin tekerine tatbik edeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Arkadaşlar kanalımız yeni. Bizlere destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir aparat aldım arkadaşlar internetten. Şu burgulu böyle. Tekeri, yani araba tekerlekleri için biraz genişletmekte kullanılıyor. Şu da fitili tatbik ettiğimiz malzeme. Şimdi bu malzeme tekere büyük geliyor. Tekere zarar veriyor. O yüzden şöyle çuvaldızlar aldım. Tekinin ucunu kestim. Videosunu da çektim, yayınlarım. Şu da normal. Acaba yapabilecek miyiz? Bakacağız arkadaşlar. Daha ufak olması için bunu kullanıyoruz. Tekere zarar vermemesi için. Şöyle. Şimdi şunlar da bizim fitillerimiz. Bunu da kesebilirsek incelteceğiz. Öyle buraya tatbik edeceğiz. Yoksa çuvaldızdan geçmez. İlk önce tekerin patlağını bulalım arkadaşlar. Minnoşlar. Şöyle.
Şu deterjanlı su patlak olduğu zaman bundan kontrol ediyorum. Çok çabuk belli ediyor. Şurayı önceden normal fitinden yaptım arkadaşlar. Şundan yaptım burası. Bakın kontrol edelim. Kaçak var mı? Herhangi bir kaçak gözükmüyor. Oluyor ama bununla yani tekere zarar veriyor. Biraz küçüğünü kullanmak gerekiyor. İnan yani bura biraz şişmiş vaziyette şöyle. Birazcık şişik. O yüzden ufağını kullanacağız. Şurada da aynısı var. Bir tane de buraya yapmıştım. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız şunu da söyleyeyim. Eğer bununla yapacaksanız arkadaşlar tekerleği, şunu kullanmayın. Motor tekerinde şu genişletmek için bunu kullanmayın. Bunu kullanınca bu sefer şu ince kaçak yapabiliyor. Kaçak yapabiliyor. Ben bir kere denedim. Şunu kullandım. Fazla büyük olmuş. Kaçak yapmıştı. Zor engelledik yani. Evet. Bakın burada. Küçük bir kaçak. Bakın. Minicik bir kaçak bile olsa gözüküyor bununla. Evet, kullandığımız malzemeler de bunlar arkadaşlar. Şunlar fitilimiz, çuvaldız iğnemiz, pense, ondan sonra makas kesmek için. Şunlar da araba için arkadaşlar. Arabaların tekerini yapmak için. Önemli olan şu üç malzeme. Şu üç malzeme olduktan sonra her yerde tekerinizi yapabilirsiniz. Bu bizim fitilimiz. Aslında normal ip kullanacaktım. İp olmaz diye bu fitili kesmeye karar verdim. Şöyle inşallah işe yarar. Bu da çok yapışkan bir şey. Böyle hani şunun içinden de geçiremem. Yani şu çok büyük. Bunun içinden de geçiremem. O yüzden bundan küçük bir parça alacağım. Şöyle uzunlamasına.
Evet. Şu bize lazım olur. Ben eğer bunu böyle kullanırsam bundan çok malzeme çıkarırım. Normal şu şekilde yapacağım. Ama şu şekilde de yapılabilir. Şimdi şunun başlığını kesmedim ben. Başlığını kesmedim. Şimdi şu bizim deliğimizse eğer, şunu taktığımızı farz edelim. Hatta takayım şöyle. Hatta takayım. Şimdi şu bizim deliğimizi farz edelim. Şurası şöyle. Şimdi ne yapacağız? Bunu böyle sokacağız. Tamamen soktuktan sonra tamamen soktuğumuzu farz edelim. Geri bunu şöyle çektiğimiz zaman şurayı kesersek eğer bu şekilde de olur. Şurayı kesmeye gerek yok yani. Şurayı demirle kesmeye gerek yok. Şuradan kesersek eğer farz edelim, işimiz görülüyor. Ama şunda da şurayı kesmiştik. Şurayı kesmiştik. Şöyle yapalım. Bununla şöyle iteceğiz. Geri çektiğimizde de bu çıkacak, burada kalacak. O şekilde de olabilir. Şimdi ilk önce normalini deneyeceğim. Şurayı kesili olanı deneyeceğim. Evet. Parçamız hazır. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi yanlaştırayım ben. Evet. Deliğimiz neredeydi? Tamam. Gördük. Deliğimiz burada. Gözüküyor mu? Sanırsam gözüküyor. Burayı ben işaretledim. Ben görebiliyorum.
Evet. Şöyle alayım. Daha rahat yapmam için. Bakın arkadaşlar. Tamam. Şu biraz yamuldu ama olsun. Sonuçta işe yaradı. Şimdi makasla. Evet. Oldu. Ya düşünsene. Patlıyor. Hemen kitin yanında yapıyorsun. Daha ne olsun? Evet. Şurayı biraz daha kontrol etmek istiyorum. Evet. Ama çok güzel oldu. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Minnoş. Ha gidelim mi? Evet.